Merhaba arkadaşlar. Bugün mikro dersinin ödevini yapıyorum. Uzun ince konumuz iletken kabloları. Uzun ince metallerde voltaj kaybetmeden akım bir noktadan diğer noktaya ulaştırmak için kullandığımız iletken kablolarımız. Şu şekil tek, şöyle tek telli, şöyle çok telli olarak kullandığımız elemanlar var. Şu şekilde gördüğünüz gibi. İkinci bir konumuz pil güç kaynağı. Şu şekilde. Artı ucumuz, eksi ucumuz var. Eksi ucundaki elektron yoğunluğundaki farklı. Artı ucundaki elektronlar da farklı. Biz buradan yoğunluğunda çektiğimiz akım çektiğimiz bir yoğunlukta da kimyasal tepkimeye giriyor. Devam ettirmesi de pilimiz bitmiştir. Voltaj fazla olmadığı zaman da pilimiz bitmiş oluyor olarak gösteriyor. Şöyle üçüncü elemanımıza geçelim. Devre butonu. İletken cihazlarımızın aç kapa ya da herhangi bir şekil şöyle, pardon arkadaşlar, şöyle yapalım. İletken cihazlarımızı aç kapa ya da herhangi bir cihaza sinyal göndermek için kullandığımız buton. Şu uçlarına kablolarımızı bağlıyoruz. Düğmeye bastığımızda bu kabloların birleşmesini sağlıyor. Böyle çalışıyor devremiz. Şöyle üçüncü olan direnç. Dirençte olduğu sürece şöyle renk kodlarımız var. Şöyle kafamızda kodları sokakta sayamam gibi. Şöyle direnç kodlarımız var. Dirençler yapmış oldukları işlem voltaj akım arasındaki bir orantıyı kurmak için, doğru orantı sağlamak için kullandığımız elemanlardır. Şöyle yakından göstereyim. Siyah, kahverengi, kırmızı, turuncu, sarı için diye böyle renk kodlarını ayırmış. Sonra altından bir şey var. Altından gümüş var. Şu şekilde. İkinci olan devre elemanımız LED'ler. Bunlar da devremizin çalıştığını görsel olarak görmemizi sağlayan şöyle artı ucu anot, eksi ucu katot olan dirençlerimiz var. Bunlar 3 volt üzerine çalıştığı için dirençsiz kullanmıyoruz. Elemanlarda 5 volt gibi olduğu için dirençleri bağlıyoruz. Eksi ucuna dirençleri bağlıyoruz. Bu şekilde devremizin görsel olarak çalışıp çalışmadığını gösteren ledimiz. Şöyle devrede bu da buzzer, bu da sesli olarak devremize çalıştığında belli bir beep diye bir ses çıkartıyor. Sesli olarak kulağımızda duyduğumuz devrenin çalışıp çalışmadığımızı kulağımızdan anlayabiliyoruz yani sesten dolayı. Şimdi devre elemanlarında da röleye geçelim şöyle.
Rölemiz elektriksel olarak çalıştırılan elektromanyetik bir anahtardır. Yani üzerinde akım geçtiği zaman çalışan bir elemanımızdır. Şöyle size görsel olarak da rölemizi şöyle göstertelim. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle. Rölemizin üstünde bobin, palet ve kontak olarak 3 eleman vardır şu şekilde. Size daha net bir şekilde göstertebilir miyim? Şöyle bakalım. Şunu da göstertebilir miyim? Şu şekilde. Rölemiz. Dediğim gibi kontaklar, palet ve bobinle 3 bölümde meydana gelen bir rölemiz. Şimdi son olarak kontaktörüm. Kontaktör de şu şekilde göstertelim. Şurada gördüğünüz gibi 125 volt. Şöyle netleştireyim şu şekilde. 125 volt amperden çalışan kontaktörümüzde fazla bir akım, yani 3000 ya da 5000 voltaj bir cihaz aç kapa yapmak için de kontaktör kullanmamız lazım. Şu şekilde şu kontaktörümüzü kullanmamız lazım. Aç kapa yapmak için yüksek bir akım geldiğinde kontaktör, yani 2500 ya da 2000 olsa röle bu işlemi görüyor. Eğer 2500, 2000 üzerinde 3000, 5000 arası olduğunda kontaktör çıkış, rölenin çıkışına kontaktör bağlarız. Yani böyle anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler, iyi günler dilerim.